Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel oyuncumuz olan Özge Yaz yakın arkadaşıyla olan fotoğrafını paylaşmış ve onu gördüğüne çok mutlu olmuş. Arkadaşlar, arkadaşına sarılmış bir fotoğraf ve Özge Yaz bu fotoğrafa şu yorumları yazmış. Çok fazla söze gerek yok. Onunla olmak müthiş bir şey. Bir duygu diye yazmış. Gerçekten görünür ki arkadaşına çok seviyor. Bildiğiniz gibi Özge Yaz ailesine ve arkadaşlarına çok önem veren birisi. Ve bu fotoğrafta da onu çok özlediğini ve onu çok sevdiğini söylemek istemiş arkadaşlar. Özge Yaz'ın belli bir arkadaş çevresi var ve bu arkadaşı da e, onlar arasında eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.